Selam gençlik. Bugün sizlerle Ark Ultimate Edition oynamaya devam ediyoruz. Bu desem yeniden başlıyoruz desem tam bilemedim. Bizim dünyayı sildim yanlışlıkla ben hocam. Yani dünya gitti şu anda. Tamamen gitti yani, yok öyle bir şey artık. O ne oldu az önce? O dünyayı bıraktım. Ee, ama yeni sezona geçmedik yani. Hala devam ediyoruz, merak etmeyin. O renge bak. Eskiden oyunda daha güzel renkli dinozorlar vardı bu arada. Yani eskiden dedim, oyun ilk çıktığı zamanlarında böyle kırmızı, yemyeşil ya da mavi renkli falan o tarz renklerde dinozorlar vardı. Pembe falan mesela. Hatta ekrana bir tane koyarım şimdi. Bir tane böyle kırmızı bir dodo evcilleştirmiştim ben bir ara. Oyun ilk çıktığı günlerde. Yalnız ben buradan çıkamıyorum. Bu arada bir tane şey videom var, belki yani görenleriniz olmuştur diyecektim. Buradan uzaklaşalım bence. Tamam, görenleriniz olmuştur. Oyunun son boss'unu yendim. Başka bir dünyada ama yani bizim şu video çektiğimiz olan dünya değil. Öyle video dışı böyle rastgele dünyalar açıyorum ben öyle. Yani hilesiz oyunu bitirdim yani. Tam hilesiz sayılmaz ama sadece boss'ta hile kullandım. Sebebi de zaten şey yani oyunumun aşırı, ay, aşırı kasıyor olması. Konuşamadım az önce. Oyunum bayağı kasıyordu. Yani yapacak bir şey yoktu başka. Ben şuradan uzaklaşayım. Ee, aynen. Onu bitirdikten sonra Scorched Earth'a geçtim. Ve Scorched Earth'ı da bitirdim. Hafiften bir hilelerle. Boss'ta sadece ama bir kez yine. Ya ben sadece boss'ta hile yapıyorum ya. Ee, şu anda da Aberration'a geçtim. Aberration oynuyorum. Ne oluyor yalnız? Oo, renge bak. Ya sen gitmesen.
Yok.
Adama gitmesen olur mu dedim. Direkt uçtu gitti ya. Daha dokunmadım bile. Dur bir bola yapacağım, bola.
Aynen aynen. Aynen.
Oo, rengi. Yani çok iyi dedi. Oha, çok iyi dedi. Oha, kaç vurdum öyle? dokuz yüz bilmem kaç vurdum Pitera'nın kafasından mızrak atınca. Şöyle nasıl sizce? İyi bence ya. O kadar şu karakter mükemmel değil mi?